Selamlar, bugün hepimizin kalbinde özel bir yeri olan o unutulmaz eserin Jose Mauro de Vasconcelos'un Şeker Portakalı'nın dünyasına dalıyoruz. Bu anlatıda Zezé adında küçücük bir çocuğun hayal gücüyle dolu renkli dünyasından çıkıp hayatın en sert, en acı gerçekleriyle nasıl tanıştığını adım adım takip edeceğiz. Yazar daha kitabın ilk cümlesiyle aslında bütün hikayeyi özetliyor. Bu masumiyetin yavaş yavaş kayboluşunun ve acı kelimesinin ne anlama geldiğini en saf, en derinden öğrenen bir çocuğun hikayesi. Hadi Zezé'nin dünyasına şöyle bir adım atalım. Ve işte hikayemizin merkezindeki o çocuk, Zezé. 5 yaşında fakir bir ailenin çocuğu ama zekası ve hayal gücüyle adeta sınır tanımayan cin gibi bir afacan. Ve Zezé'nin bütün dramı aslında tam da bu karşıtlıkta yatıyor, biliyor musunuz? Ailesi ona baktığında bir şeytan, bir baş belası görüyor ama işin aslı ne? Gerçekte Zezé, acımasız dünyadan kaçmak için kendine hayallerden bir sığınak inşa eden, kendi kendine okumayı sökecek kadar zeki ve aslında yapayalnız bir çocuk. Peki Zezé bu zorlu gerçeklikten nasıl kaçıyor? Tabii ki hayal gücüyle. Gerçek dünya ona ne kadar kapıyı kapatırsa kapatsın, o kendine sıfırdan bir dünya kuruyor. Tavuklar aslan oluyor, yarasa bir uçağa dönüşüyor. Her şey onun en yakın arkadaşı olabiliyor. Bu onun ne kadar yaratıcı olduğunu gösteriyor ama aynı zamanda o kadar da derin bir yalnızlık çektiğini gösteriyor ki. Gelelim Zezé'nin hayatındaki o büyük dönüm noktasına. Ailesi yeni bir eve taşınıyor ve işte orada Zezé en önemli, en sadık dostuyla tanışacak. Düşünsenize, yeni bir ev, yeni bir bahçe. Çocuklar için müthiş bir heyecan. Herkes koşup bahçedeki en güzel, en büyük ağaçları kendisi için seçiyor. Ablası Hint kirazını kapıyor, abisi demir hindiyi. Peki bizim Zezé'ye ne kalıyor dersiniz? Her zamanki gibi en sona kalan, en küçük olan. Küçücük, cılız bir fidan. Bu onun için tabii ki büyük bir hayal kırıklığı. Hayatın ona yine haksızlık yaptığını düşünüyor. Ama tam o hayal kırıklığı anında bir mucize oluyor. O küçük, kimsenin beğenmediği fidan onunla konuşmaya başlıyor. Minguinho adını verdiği bu şeker portakalı fidanı artık Zezé'nin en yakın sırdaşı, hayal dünyasının tam merkezi ve en güvenli sığınağı oluyor. Şimdi Zezé'nin o renkli hayal dünyasından bir anlığına çıkalım ve ailenin yaşadığı o ağır, o ezici gerçekliğe, özellikle de babasının işsizliğinin getirdiği o yüke bir bakalım. Bu Noel sahnesi yoksulluğun bir çocuğun umudunu nasıl paramparça edebileceğinin en acı örneklerinden biri. Önce büyük bir vaat var, bir kamyon dolusu oyuncak. Zezé küçük kardeşi Louis'le saatlerce bu umuda tutunup bekliyor. Ama oraya vardıklarında her şey için çok geç. Sokak bomboş, yerlerde sadece yırtık hediye paketleri. İşte o an, o hayal kırıklığıyla babasına o unutulmaz cümleyi söylüyor.
Ve babasının yüzündeki o ifade, işte acıyı keşfetmek tam olarak bu Zezé için. Söylediği o masum cümlenin, işsizliğin yüküyle zaten ezilmiş olan babasını nasıl paramparça ettiğini o an fark ediyor. O bakıştaki acı, Zezé'nin kalbine bir daha asla çıkmayacak bir kıymık gibi saplanıyor. Ailesi kendi çaresizlikleriyle o kadar boğulmuş ki Zezé'nin o hassas dünyasını, niyetini bir türlü anlayamıyorlar. Ve bu anlayışsızlık maalesef korkunç cezalara, korkunç dayağa dönüşüyor.
Zezé'nin bütün hevesi, bütün yaptığı şey kendine kağıttan bir balon yapmak. Masum bir çocuk hayali, değil mi? Ama ablası Jandira için bu sadece bir yaramazlık. Balonu yırtılıyor ve Zezé kemerle feci şekilde dövülüyor. Ama onun için asıl acı ne biliyor musunuz? Hayalinin, emeğinin hiçe sayılması. Yani anlaşılmamak.
Peki ya ikinci, çok daha vahşi olan dayağın sebebi? Bu belki de hikayenin en trajik, en akıl almaz anlarından biri. İnanması güç ama tek suçu buydu. Tek amacı, umutsuzluk içindeki babasını biraz olsun neşelendirmek için öğrendiği bir şarkıyı mırıldanmaktı. Fakat babası o anki ruh haliyle bunu bir alay zannediyor ve Zezé'yi bayıltana kadar dövüyor. İşte bu, bir çocuğun iyi niyetinin nasıl korkunç bir şiddete dönüşebileceğinin en acı hikayesi ve Zezé'nin ruhunda asla kapanmayacak bir yara açıyor. Tam da Zezé'nin en karanlık anında hayatına hiç beklemediği bir yerden bir ışık sızıyor. Ve bu ışık hikayenin bütün akışını değiştirecek bir dostluk. Her şey bir düşmanlıkla başlıyor aslında. Zezé, mahallenin o korkulan zengin adamı Portuga'nın arabasına asıldığı için yakalanıp dövülüyor. Ama sonra her şeyi değiştiren bir an geliyor. Portuga ayağı kanlar içinde kalmış Zezé'yi bulup onu bir baba şefkatiyle eczaneye götürüyor. İşte bu olaydan sonra Zezé yavaş yavaş bu adama güveniyor, içini döküyor ve sırdaş oluyorlar. Sonunda bu beklenmedik dostluk, Zezé'nin hayatında hiç sahip olamadığı o boşluğu, baba sevgisini dolduruyor.
Portuga'nın yanında Zezé, daha önce hiç tatmadığı bir duyguyla tanışıyor, güven ve koşulsuz sevgi. Bu da onu hikayenin en can alıcı, en duygusal anına getiriyor.
Ve Zezé kalbindeki en büyük, en masum isteği dile getiriyor. Bu öyle bir yakarış ki, sevgiye o kadar aç ki, tek istediği Portuga'nın oğlu olabilmek. Bu basit soru, bir çocuğun baba sevgisine duyduğu özlemin belki de en saf, en yürek parçalayan hali. Ve belki de her şeyden önemlisi şu, Portuga'nın o koşulsuz sevgisi, Zezé'nin kendine olan inancını yeniden inşa ediyor. Ona bir şeytan olmadığını, tam tersine sevilmeye ve korunmaya değer bir çocuk olduğunu hissettiriyor. Zezé hayatında ilk defa birinin gözünde iyi olabilme ihtimaliyle tanışıyor.
Şeker Portakalı'nın bize sorduğu, bize bıraktığı en büyük soru belki de bu. Zezé'nin hikayesi, sevginin ve empatinin en karanlık anlarda bile nasıl bir umut ışığı olabileceğini gösteriyor. Ve bize soruyor. Bir insanın şefkati, tek bir insanın iyiliği, bir çocuğun yıkılmış dünyasını kurtarmaya gerçekten yetebilir mi?